Kızlar bakmayın öyle şişman olduğuma. Ben var ya çok güçlüyümdür ha, çok güçlüyüm.
Aynen kanka, aynen bayağı güçlüsündür.
Hadi oradan be, Efekan seni tek eliyle döver. Bekle döver. Siz beni ne zannediyorsunuz oğlum? Ben istesem ondan daha kaslı olurum.
Alperen gel lan bilek güreşi yapalım. Çok merak ettim nasıl güçlüsün diye, gel bakalım.
Evet evet, hadi hadi yapın. Gel lan gel bakalım, sen o kasları boşuna yaptın oğlum. Boşuna yaptın Allah sana. Efekan hadi yen şunu yen.
Hadi Alperen bas biraz, son gücümü bas bas.
Basıyorum zaten senin ben şimdi var ya var ya Allah sana al sana.
Neyse neyse, bir yere sakatlanacak, ben bitireyim maçı en iyisi.
<laughs> Alperen ne oldu, hani güçlüydün? <laughs> Gülmeyin lan, gülmeyin diyorum size. Gülmeyin lan, gülmeyin. Bu iş bilek güreşiyle olmaz. Gel lan kavga edelim, gel kavga edelim bakalım. Gülmeyin diyorum size. Tebrik ederiz Efekan, bu şişmanı yendin.
<laughs> Onu yenmeye ne var kızlar, hayatı boyunca spor yapmış, çok kolaydı.
Seni ben var ya şimdi, çekil lan arabamın önünden. Çekilin lan, çekilin. Yaklaşmayın arabama, yaklaşmayın. Ben gidiyorum.
Alperen sakin ol oğlum, Allah Allah. Sen de spor yapsaydın güçlü olsaydın. Şuna bak ya, nasıl kızıyor, şuna bak. Ay boş verin şunu ya, yürüyün biz de gidelim hadi. Efekan ama nasıl yendin, ama nasıl yendin, nasıl geçti gördün mü? <laughs> Çok komikti.
Benle alay edersiniz he. Siz görürsünüz bakalım şimdi.
He, bu kim lan, mafyanın mekanına giriyor.
Ben sana şimdi gösteririm Efekan, gösteririm bakalım ben sana. Abiler patronunuz nerede?
Sana ne lan şişko çocuk, senin burada ne işin var lan, yürü lan buradan yürü.
Durun ya durun, benim çok param var bak, çok param var. Size bir iş getirdim, çok param var benim.
He, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Patronumuz içeride, sizleri bekliyorum. Buyurun şöyle ben size odasını göstereyim, gelin.
Seni bir dövdüreyim de sen bir kendine gel Efekan efendi. Sen beni rezil edersin ha, rezil edersin, ben sana şimdi gösteririm.
Ha, rahatsız etmeyin demedim mi? Gir hadi içeriye gir.
Mafya bey kolay gelsin efendim, kolay gelsin. Size bir iş için gelmiştim.
Patron, bu şişmanın, pardon bu beyefendinin çok parası var. Bize de ufak bir iş için gelmiş.
Buyursunlar bakalım, tabii ne istiyordunuz?
Bu paralar sizin olsun, ben şu çocuğu dövmenizi istiyorum.
Kimmiş ya, bakayım bakalım. Bu kim ya? Vay vay vay, kaslıymış.
Kaslı falan değil o, anca şişme kas yapar o, şişme kas yapar o.
Patron indirelim mi?
Şişman çocuk söyle bakalım, biz buna ne yapalım, sadece dövelim mi?
Yok abi yok yok, oraya da kızlar var şimdi. Biz sizin adamlarınız gidecek. Kızlar varken bunu bir güzel dövecekler, tamam mı? Sonra ben arkadan gelip hepsini kurtaracağım, tamam mı abi?
Yani sen bizim adamları dövmüş olacaksın.
Aynen abi, kızlar da beni çok güçlü zannedecekler.
Patron biz dayak yiyeceksek para iki kat olur bak.
Aynen öyle, adamlarım dayak yiyor sonuçta. Paranın iki katı lazım.
Para dert değil abi, para dert değil, siz yapın yeter.
Tamam o zaman çocuklar, Alperen Bey'le beraber çıkın.
Tamam mı abi, her şey şimdi paranın yarısını da getireceğim, tamam mı? İşten sonra getireceğim. Dediğim gibi olacak, tamam mı? Siz Efekan'ı döveceksiniz, ben de gelip kurtaracağım. Hadi hadi görüşürüz, ben orada olacağım, hadi görüşürüz.
Enayi lan bu, bunun çok parasını yeriz. Hadi siz de çıkın, ne istiyorsa yapın hadi.
Emredersin abi.
Kızlar biraz dinleneyim de sonra spor yapacağım şurada.
Efekan sen de ne kadar çok spor yapıyorsun ya.
Kızlar bu kasları o kadar kolay yapmadım ben.
İşte buradasınız Efekan efendi. Sen görürsün bakan birazdan. Bana şişman dedin, bana güçsüz dedin.
Aha beyler çocuk şu, gelin bakalım. Oğlum bu çocuk bayağı kaslıymış lan. Oğlum bu bizim hepimizi dövmesin lan, şuna bak hayvan gibi. Saçmalamayın oğlum, 6 kişiyiz biz.
Bunlar kim ya? Şu tiplere bak. <laughs> Birazdan Efekan dayağı yiyecek.
Lan sarı civciv hayırdır ne bakıyorsun?
Ha, bana mı dediniz?
Yok babaannene dedik, sana dedik tabi lan.
<laughs> Şimdi görürsün sen şimdi.
Sarı civciv yürü lan buradan, burası bizim.
Doğru konuş be, doğru konuş. Sensin sarı civciv.
Ben miyim sarı civciv? Allah Allah, benim kafam sarı mı? Seninki sarı.
Efekan kalk gidelim, bunlar kavga çıkaracaklar.
Hiçbirinden korkmuyorum, hiçbir şey yapamazlar.
Beyler benim ellerim kaşınmaya başladı. Bu civcivi tutup biraz dövesim geldi.
Ha, ne oluyor ya bunlara? Efekan geliyorlar geliyorlar.
Ne oluyor lan? Sizin canınız ayak düştü Allah sana. Ha? Ah!
Vurun lan şu sarı civcivi. Allah sana, sen kimsin lan? Kimsin lan Allah sana?
<laughs> Güzel güzel, biraz daha dövsünler sonra kurtarmaya gideceğim ben kızları. Ha, bırakın ya, dövmeyin dövmeyin, ne yapıyorsunuz? Bırakın Efekan'ı, bırakın.
Ulan sarı civciv sen kimsin lan bize artistlik yapıyorsun ha? Kimsin? O kadar kası boşuna yapmışsın sen. Boşuna vurun lan vurun.
İşte şimdi benim vaktim geldi. Hop, ne oluyor lan orada, ne oluyor? Kızlar siz iyi misiniz kızlar? Size bir şey yaptılar mı? Ha, Alperen gitme, seni döverler, çok güçlüler. Efekan'ın ağzını burnunu kırdılar, sana ne yaparlar bilmiyorum. Bırakın lan Efekan'ı, alın lan size, alın.
Ah ah karnım. Bu çocuk çok güçlü. Kaçalım en iyisi biz.
Oğlum siz daha beni tanımadınız lan. Ben çok güçlüyüm lan, çok güçlüyüm. Bakmayın şişman olduğuma, çok güçlüyüm lan. Al lan sana da.
Kaçın beyler kaçın. Buna bulaşılmaz. Çok güçlü bu şişman çok.
Ha, Alperen ne yaptın sen?
Ah başım, ah karnım. Ah. Nereye gitti bunlar?
Siz iyi misiniz kızlar? Bir şeyiniz var mı? Alperen sen gerçekten çok güçlüymüşsün. Evet öyle güçlüyümdür. Gördüğünüz gibi 6 kişiyi dövdüm.
Ah belim, her yerim acıyor. Çok güçlüler, dövdüler beni 6 kişi.
Efekan iyi misin koçum? Şuna bak şuna, ağzını burnunu kırmışlar oğlum bunun. <laughs> Bu kasları boşuna yapmış bu, boşuna boşuna.
Ha, Alperen beni sen mi kurtardın?
Yok yok, karşı komşu kurtardı, sen mi kurtardın diyor. Ben kurtardım oğlum tabii, ben kurtardım lan. Şuna bak şuna, karşı komşu kurtardı, karşı komşu. <laughs> Şuna bak, görüyor musunuz kızlar?
Vay be, helal olsun gerçekten 6 kişiyi birden dövdü.
İşte dediğim gibi kızlar, bu iş öyle kasla masla olacak iş değil.
Of yürüyemiyorum. Yavaş gidin, yavaş gidin. Beni de bekleyin, yürüyemiyorum ya, yürüyemiyorum. Ah, her yerim ağrıyor, her yerim ağrıyor.
İşte öyle kızlar ya, gözünüzün önünde dövdüm adamları, gördünüz işte, işte bu kadar.
Of Alperen beni de bekleyin. Beni bir hastaneye bırakır mısınız Alperen? Hastaneye bırakır mısınız?
He? Ne diyorsun koçum?
Beni bir hastaneye bırakır mısın? Çok kötüyüm.
Maalesef aslanım, arabada yer yok, sen en iyisi yürüyerek git. Hem de spor yapmış olursun, boşuna yapıyorsun ama olsun, hadi görüşürüz.
Şunun havalarına bak ya. Havalarına bak şunun. Alt tarafı 6 kişiyi dövdü ya. Ama beni de iyi dövdüler ya. Ben nasıl dövmedim onları? Of of Alperen bunları nasıl dövdü asıl? Asıl olay o. Adamları öyle bir dövmüş ki arabaları bırakıp gitmişler ya. Vallahi Alperen'den korkmuşlar herhalde. Of of burnum da hala kanıyor. Şu ağzımı yüzümü bir sileyim ya. Of şu halime bak.
Şuraya bak ya, nasıl dayak yedim. Ha? O da ne lan? Bu kimin telefonu? Aha, beni dövenlerden biri telefonu düşürmüş. Şunu alıp hemen Kerem komisere götüreyim. Kerem komiser onları bulur. Beni dövenler de cezalarını çekerler. Gerçi Alperen dövdü onları ama neyse, daha çok ceza çeksinler, hapse girsinler.
Ha, kapı çalıyor. Kim o? Girebilirsin, gel.
Kerem komiser kolay gelsin. Benim Efekan Kerem komiser.
Efekan, ne oldu, neyin var?
Kerem komiser, durduk yere 6 kişi bana saldırdı. Alperen beni kurtardı ama yine de o saldıranları bulmanızı istiyorum.
Kim onlar, tarif edebilir misin bana?
Kerem komiser şöyle telefonu düşürdü. Bu telefondan onu bulabilir miyiz Kerem komiser?
Buluruz buluruz, sen merak etme, bu telefonun sahibini buluruz.
Lütfen bulalım Kerem komiser, lütfen bulalım. Cezalarını çeksinler lütfen.
Sen merak etme, 2 dakika içinde buluruz. Şişman Alperen kaslı Efekan'a çok kötü bir tuzak kurmuştu. Mafyanın adamları Efekan'ı çok kötü dövmüşlerdi. Ama Efekan bu işin arkasında ne var onu çözmek için Kerem Komiser'in yanına gitti. Sonra da Kerem Komiser'le beraber mafyanın mekanına geldiler. Bakalım başlarına neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İşte geldik Efekan, mekan burası. Gel bakalım içeriye girelim.
Hop hop, sizi içeriye alamayız. Silahınızı bırakın önce.
Ne oluyor ya, ne diyorsunuz siz?
Polis de olsan silahla bu mekana giremezsin.
Size çekilin diyorum. Son defa uyarıyorum sizi.
Çekilmiyoruz lan, ne yapacaksın ha, ne yapacaksın? Hı, oh! Hı, oh kolum kolum, tamam girebilirsin abi, girebilirsin, özür dileriz abi, tamam girebilirsin, buyur buyur buyur.
Oğlum siz harbi kafayı yemişsiniz. Kerem komisere bulaşılır mı? Bulaşılır mı Kerem komisere?
Gel Efekan, patronların odası burada. Girelim içeriye.
Ha? Ne oluyor be? Siz de nereden çıktınız? Kapı çalmak yok mu?
Senin adamların gelmişler, 6 kişi Efekan'ı dövmüşler. Neden?
Biz öyle bir şey yapmadık.
Her şeyi ya şimdi bana anlatırsın ya da bütün adamların toplayıp seni de içeriye tıkarım.
Tamam Kerem komiser, tamam. Her şeyi anlatacağım. Bir tane şişman çocuk geldi. Bayağı bir şişman, kiloluydu. Bayağı bir para getirdi sonra. Bu Efekan kaslı çocuğun fotoğrafını verdi bize.
Sonra?
Sonrası işte bunu döveceksiniz dedi. Ben de kızların yanında onları kurtaracağım dedi. Vallahi biz olmaz falan dedik ama çok para verdi, çok para.
Vay vay vay, Alperen'e bak sen. Kerem komiser, bundan sonrası bende. Ama sizinle bir plan daha yapacağız.
Ne yersiniz kızlar, ne ısmarlayayım size? Alperen biz de senin gibi şişman oluyoruz, sabahtan beri yemek yiyoruz. Ne olacak kızım, benim gibi şişman ve güçlü olursanız işte. Unuttunuz galiba kızlar, 6 kişiyi birden dövmüştüm, unuttunuz değil mi?
Aha gelin beyler, bizim şişman burada. Sen gülüm bir dakika bakar mısın?
He, abi ne oluyor?
Sen gel bakalım şöyle, gel gel.
Abi kızlar zaten inandı, gerek yok bana, gerek yok. Alperen ne oluyor? <laughs> Bir şey yok kızlar ya, bir şey yok. Bunlar galiba yine kaşınıyorlar. Yine döveyim o zaman ben sizi, gelin bakalım. Oğlum sizi dövdüm yetmedi mi lan, yetmedi mi? Ah abi ne yapıyorsunuz abi, saçmalamayın.
Ayağa kalk bakalım şişman, kalk ayağa kalk.
Öf Alperen kalk, şunların bu ağzını burnunu kır ya. Hop hop abi siz bana vurmayacaksınız, siz vurmayacaksınız.
Kalk bakalım, kalk kalk, sen ayağa kalk bir.
Yok yok, bunlar daha beni tanımamışlar. Ben karateciyim lan, karateciyim ben oğlum. Bak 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 neler yaparım size, neler yaparım size. İşte şimdi dayağı yediniz şişman Alperen'den.
Lan hareket yapma, kafanı kırarım ha senin.
Kafam abi ne yapıyorsunuz?
Senin yüzünden patron azar işittik lan.
Paranızı verdim ya, ne istiyorsunuz? Alperen ne oluyor ya?
Hop hop, ne oluyor orada, ne oluyor?
Efekan, Efekan kanka kurtar beni kanka, öldürecek bunlar beni kanka, kurtar beni lütfen kanka lütfen.
Beyler tamam, siz gidin.
Tamam Efekan Bey, iyi günler dilerim size, iyi günler. Yürüyün lan, gidiyoruz, yürüyün, atlayın arabalar, yürüyün.
He? Efekan kanka ne oluyor Efekan kanka, bunlar niye gittiler sen bir şey deyince?
Sen fazla konuşma.
Aa, kanka ne oluyor, manyak mısın ya, manyak mısın, ne vuruyorsun bana ya, Allah Allah şuna bak, ne oldu kanka, bir şey mi yaptım ben? Efekan ne yapıyorsun, bak şimdi Alperen seni dövecek.
O hiçbir şey yapamaz. Anca tiyatro yapar.
Ne tiyatrosu ya, ne diyorsun kanka sen?
Biliyorum oğlum, yaptığın her şeyi biliyorum. Gitmiş mafyaya para vermiş beni dövdürmek için. Sonra da gelip bizi kurtarmış gibi yapıyor.
Ne yani Alperen hepsini dövmedi mi onların? Olur mu kızlar, dövdüm işte, az önce de döverdim de ayağım kaydı.
Alperen benim canımı sıkma Alperen, canımı sıkma, gerçekleri söyle artık.
Vay vay vay, bak sen şu Alperen'e. Kanka ayıp oluyor ama bak, ayıp oluyor.
Ayıp oluyor ya, beni dövdürürken düşünseydin. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik şimdilik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben de bu Alperen'e ne ceza versem onu düşüneceğim. Siz de yorumlarda yazın bakalım.
Ceza mı? Ne cezası kanka?
Konuşma sen fazla konuşma. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın bu arada, tamam mı?
<laughs> Oynayın oynayın, para var huzur var be. Çok havalıyım çok. <laughs> Çok eğlenceli çok.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bravo Rüzgar, bravo. Kızlar bana hasta oldu hasta. Tabi hasta olacaklar. Nereden bulacaklar benim gibisini? Müziği biraz daha aç, biraz daha aç. Müzik son ses zaten kızlar. Nasıl, arabamı beğendiniz mi? Babam yine aldı. Evet çok güzel çok.
Of canım çok sıkılıyor. Hı, Rüzgar değil mi o? Vay arabaya bak. Rüzgar kanka ne yapıyorsunuz?
İyi gülüm, sen ne yapıyorsun?
Araban çok güzelmiş, yeni mi aldın?
Aynen koçum, yeni aldım. Fazla yaklaşma, çizersin mizersin kötü olur.
Ya saçmalama ya, ne çizmesi, neden çizeyim?
Bilmiyorum, kıskanırsın falan şimdi <laughs> değil mi kızlar? Evet evet, kıskanıyorlar seni.
Ne kıskanacağım be seni, ne olmuş sana böyle?
He, ne diyorsun, ne olmuş koçum, hayırdır?
Rüzgar nasıl konuşuyorsun ya, ben senin arkadaşın değil miyim?
Arkadaş mı? <laughs> Ne arkadaşı oğlum?
Çok değişmişsin sen Rüzgar. Arda ile beraber basketbol oynamaya gidiyorduk. Seni de çağıracaktım ama gelmesen daha iyi olur.
<laughs> Gelmem zaten oğlum. Ne yapacağım sizin gibi eziklerle? Evet zaten biz arabayla gezmeye gidecektik. Aynen öyle, duydun kızlar, hadi ikile koçum.
Bak Rüzgar, kelimelerine dikkat et.
Sen çok konuştun ama. Kelimelerine dikkat et diyor bana. Etmezsem ne olur, ne yapacaksın? Beni mi döveceksin lan?
O yanındaki arkadaşların gider elbet. Bakalım bizim yanımıza geldiğinde biz seni alacak mıyız?
Hadi oradan be ezik. Uğraşamayacağım seninle, defol.
Aa, vay be, demek öyle Rüzgar.
Oh iyi oldu sana.
Hı, arkadaşlar ne oluyor burada? Rüzgar, bebek asker, Ne oldu, niye yerdesin?
Arkadaşın geldi, hadi ikileyin.
Rüzgar ne oluyor burada?
Ne oluyor lan, al şu arkadaşını git artık. Arda bu sana böyle sırık gibi olmuşsun.
Kızım Arda'ya bak, çok havalı. Boya bak, 2 metre.
Bayağıdır basketbol oynuyordum, uzadım. Bebek asker niye yerde, ne oluyor burada?
Arda boş ver kanka, gidelim biz.
Bir şey olmuyor, takıldı yere düştü.
Aynen kanka, takıldım yere düştüm, boş ver hadi gidelim biz. Arda Arda basketbol oynamaya mı gidiyorsunuz? Biz de gelebilir miyiz? Evet beraber oynayalım.
Siz bilirsiniz, olur kızlar, istiyorsanız gelin.
Hayır ya arabayla gezecektik ya kızlar.
Öf sıkıldım arabayla gezmekten, ben gelmiyorum. Ben de gelmiyorum, Arda ile basketbol oynayacağız. <laughs> Kızlara bak, Arda'yı görünce aşık oldular.
Lan şu bagajdaki paralara bak. Ulan hangi enayi bıraktı bunlar buraya? Şunların hepsini alayım. Bir de bagajı açık bırakmış ben alayım diye, vay enayi.
Rüzgar sen de gel istiyorsan.
Hadi oradan ben de geleceğim lan sizinle.
Arabanın anahtarı da üstünde, ben direkt arabayı alayım en iyisi.
Benim mis gibi arabam var, size takılmam ben. İşim yok, sizin gibi fakirlerle basketbol oynayacağım öyle mi?
Rüzgar bak doğru konuş.
Evet cücük kadar boyun var, Arda döver vallahi seni.
Hadi oradan lan, kimi dövüyor?
Hop gençler çekilin lan çekilin.
Geç abi, kocaman yol var Allah Allah. He? Anneciğim arabam gidiyor. Bırak lan arabamı, bırak arabamı, bırak. Nereye gidiyorsun?
Ulan araban da bayağı güzelmiş he.
Arabam arabam gitti, arabam gitti. Bütün paralarım gitti. Arda kanka yardım edin. Bebek asker, bebek asker hadi kanka yardım edin bana.
Ha, neden yardım edecekmişiz ki?
Kanka arkadaş değil miyiz biz?
Bizim gibi fakir eziklerle arkadaş değildin en son.
Aynen öyle, seni uyarmıştım Rüzgar.
Bakın yapmayın, kötü olur. Ben size gününüzü göstereceğim, bekleyin.
Oho hadi koçum başka yerde al hadi.
Göreceksiniz oğlum, siz göreceksiniz, hepiniz göreceksiniz. Sen de göreceksin lan, bekleyin bekleyin, görüşeceğiz sizinle, görüşeceğiz. Arabam arabam.
Oho işte gitti. Yazık oldu ya, yardım etse miydik acaba?
Bilmem ki ama o da bize çok kötü davrandı.
Arkadaşlar sizce Rüzgar'a yardım etmeli miyiz? Yorumlarda yazın.
Üf boş verin Rüzgar'ı ya, gidelim. Öf size ne oluyor be, siz de karışıyorsunuz.
Hadi siz de bakın işinize ya, yürü bebek asker gidelim.
Arda Arda nereye? Bizim sizin gibi insanlarla işimiz olmaz, hadi görüşürüz.
Yürü kanka gel, şu Rüzgar'a yardım edelim gel.
He, gittiler. Rüzgar da gitti. Ne yapacağız şimdi? Öf Rüzgar'ın zaten arabası çalındı. Boş ver Rüzgar'ı. Evet ya cücük kadar boyu var zaten. Erkek dediğin 2 metre olacak. Aynen öyle, bizim yanımıza yakışacak. Senin boyun kaçtı kanka? 1.30 senin. Benim de 1.32. Arda yanıma çok yakışırdı ama gitti. Evet ya öf.
<laughs> Arabam gitti, bütün param gitti. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlarım da gitti, artık hiç arkadaşım yok.
Aa bebek asker gel gel, Rüzgar orada gel.
Rüzgar ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyor gibi gözüküyorum.
Tamam oğlum ağlama ya, gel buluruz arabanı.
Aynen öyle, biz senin gibi değiliz.
Özür dilerim sizden, size kötü davrandım. Keşke yapmasaydım öyle, özür dilerim.
Tamam be tamam, ağlama oğlum.
Gel hadi yardım edeceğiz sana, arabanı bulacağız.
Gerçekten yardım edecek misiniz?
Edeceğiz edeceğiz. Ulan Rüzgar, ulan Rüzgar.
Kardeşlerim benim, sizi çok seviyorum.
Az önce öyle demiyordun ama.
Az önce ne kaldı ya?
Hadi Rüzgar boş yapma da şu adam uzaklaşmadan bulalım şunu.
Sende de enayilik var Rüzgar. Arabanın bagajında o kadar parayla gezilir mi?
Ya ne bileyim oğlum ya.
O kadar parayı nereden buldun hem sen?
Babamın kasasındaki bütün paraları aldım kızlara artistlik yapmak için. Ama çalındı hepsi.
Rüzgar sana bir şey diyeyim mi? Harbiden enayisin oğlum sen. Yürü bulalım yürü, yoksa zengin amca senin kafanı kıracak.
Biliyorum biliyorum, kıracak tabii kıracak.
Ulan bu kadar parayla gezilmez ya. Şu paraları bankaya yatırayım. Bu namussuzun tek gelip çalar malar kötü olur. Bankacı gülüm gel buraya gel şu paraları al.
Vay birader araba güzelmiş, yeni mi aldın? Benim oğlana da aldım aynısını ya, nasıl memnun musun?
Aynen kardeşim ben de yeni çaldım. Pardon yeni aldım. Memnunum ya, hızlı gidiyor. Alo bankacı gel lan buraya gel hadi.
Güzel ya güzel, Allah kaza bela vermesin.
Sağ ol kardeşim benim, hadi sen de bir uza da para yatıracağım ya.
Tamam be ne kızıyorsun, gidiyoruz Allah Allah. Ne değişik bir adam ya, ilk defa görüyorum şehirde. Ya maskeli falan hırsız falan mı acaba bu ya?
Oh be gitti, başımıza bela olacak ya.
Beyefendi siz mi seslendiniz bana acaba?
Ya neredesin lan sen?
Ufak bir işlem yapıyordum içeride, buyurun efendim.
Al bu paraları benim hesabıma yatır.
Tabii sizi içeriye alalım.
İçeri gelmeyeyim ben, kamera mamara vardır şimdi.
Ama beyefendi buradan olmaz ki. Hem neden maske takıyorsunuz siz?
Kardeşim çok ünlü biriyim ben, o yüzden takıyorum tanımasınlar diye.
Ha, öyle desenize, tamam hemen geliyorum şimdi.
Oha Rüzgar senin araban değil mi o?
Evet benim arabam, eğilin şimdi görecek bak.
Kanka sizin eğilmenize gerek yok, boş ver.
Vallahi Arda doğru söylüyor. Çimen kadar boyumuz var zaten.
Ya Arda bir boş yapma ya, şuna bak şuna, arabamla nasıl geziyor şuna bak.
Oğlum acaba bankada ne yapıyor bu?
Ne yapacak, paraları falan mı yatırıyor acaba?
Vallahi o enayi veletten iyi para çarptım ha.
Yok ya yok, ben dayanamıyorum, ben gidiyorum ya, ben gidiyorum, alacağım ondan paramı alacağım.
Rüzgar dur dur, sakin ol, nereye?
Bana ne lan, bana ne paramı onda, bana ne, ver lan paralarımı ver, hırsız herif, ver şu paralarımı ver.
Lan polisi aradık şimdi kaçacak adam bak.
Gidelim biz de ya, bu Rüzgar'ı döver şimdi.
Kanka dur dur bir dayağını yesin kendine gelsin sonra gideriz biz.
Yakaladım seni hırsız, ver lan paralarımı, ver arabamı.
Lan hadi lan yürü, bu araba artık benim, yürü lan. Bağırıp durma hırsız diye senin o kafanı kırarım ha.
Bağırırım da bir hırsız var, ver lan paralarımı.
Bebek asker yürü kanka gidelim, bak şimdi dayak yiyecek.
Bekle kanka bekle, suçüstü yapıyoruz bak kamerayı çekiyorum.
Ha tamam tamam bekliyorum.
Ulan bücür ben sana su demiyor mu lan? Bir araba için canından mı olacaksın lan?
Bırak lan beni bırak, Arda bebek asker yardım etsenize.
Şimdi kırarım kafanı ha, sessiz ol tamam mı?
Ya yok ya ben gidiyorum, öldürecek çocuğu.
Git kanka git sen, ben çekiyorum videoya.
Bak bırak beni, arkadaşlarım geliyor döver seni.
Ulan arkadaşlarım da senin gibi bücürdür, beni mi dövecekler lan?
Pis hırsız, bırak lan arkadaşımı bırak.
Aha bak geliyor ufaklık geliyor. Ufaklık.
Hı hı, ufaklık ufaklık.
Bir şey yok kardeşim, bak arkadaşını bıraktım.
Ne oldu, Arda'yı görünce bir korktun?
Ulan pis hırsız, ben sana şimdi ne yapayım?
Sırık abi lütfen bir şey yapma. Abi şunun boya bak, benim kafamı kırar.
Evet bütün her şeyi videoya çektim. Kameraya poz ver pis hırsız. El salla bakalım kameraya.
Kardeşim çekme ya.
Kime diyoruz, el salla kameraya.
Merhaba merhaba ben hırsız.
Şimdi itiraf et yaptıklarını.
Çabuk hadi çabuk.
Merhaba sayın izleyenler, ben bu arabayı çaldım, paraları çaldım.
Aferin aferin.
Lütfen bırakın beni gideyim.
Merak etme gideceksin gideceksin ama hapse gideceksin.
Hayır lan gitmiyorum hapse falan, bırakın beni, senin kafanı kırarım.
Of of sen zorla kaşınıyorsun ya, Allah sana.
Başım.
Arda'ya bak, adamı tek tokatla yere yığdı.
Oh iyi oldu, her Şeyi de videoya aldım.
Rüzgar bak bakalım paralarda eksik var mı?
Doğru diyorsun, dur bakayım. Şunlara bakalım. Tamam ya, bu kadar da herhalde.
Hayvan herif, seni polise şikayet edeceğim. O nasıl tokattı?
<laughs> Şuna bak, beni şikayet edecekmiş.
Keşke bulaşmasaydım size, keşke. Anne siz bu bücürle kavga ediyordunuz. Niye korudunuz onu?
Çünkü onlar benim arkadaşlarım.
Kavga da ederiz, barışırız da.
Aynen öyle, biz arkadaşız. Arkadaşlar siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bu videoyu en sevdiğiniz arkadaşa göndermeyi unutmayın.
Aynen öyle arkadaşlar, herkes bu videoyu en sevdiği arkadaşıyla paylaşsın.
Ben sizinle paylaşacağım. En sevdiğim arkadaşım bebek asker var da.
Yok ya yok, sen kızlarla paylaş Rüzgar.
Doğru lan, kızlarla da paylaşabilirim.
Rüzgar akıllanmadın galiba sen.
Şaka lan, şaka şaka yaptım oğlum.
Ben bu videoyu kimle paylaşacağım? Arkadaşım yok ki.
Merak etme, sen de polislerle paylaşırsın ya da hapishanedeki arkadaşlarınla.
Ney? Hayır ya, lütfen yapmayın.
Sucuklar, ne oluyor burada? Okula niye gelmediniz he? Bu adam da ne yapıyor yerde? İyi misiniz yoksa bu veletler sana arabayla mı çarptı?
Yok, bana bir tane tokat asıldı, ben de yere yıldım. Lütfen yardım et bana.
Kim yaptı onu?
Hırsızlık yapıyordu, ben yaptım bari, ne oldu?
Ne? Sen mi yaptın Ardacık? O boya bak şu Arda'nın. Sen yaptıysan iyi yapmışsındır yahu.
Hırsızların cezasını böyle keserim ben.
Babam da geliyor zaten birazdan.
Ardacığım okula niye gelmediniz acaba?
Tek başıma ders işledim. Çok üzüldüm.
Hırsızı kovalıyorduk, o yüzden gelmedik.
Yarın geliriz, merak etme.
Arkadaşlar Baldi ile okul videoları gelsin mi yorumlarda yazın, tamam mı?
O zaman videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Çok güzel yorumlar atsınlar, ben de hepsine kalp atacağım.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.